Lütfü Savaş Bey, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı. Lütfü Savaş Bey geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı olarak beni de unutmayın diyordu. Ben de Lütfü Savaş Bey'le bir iki kere karşılaştım. İstifa iddialarını yalanladı. Burayı ayağa kaldırmadan ne görevimizden ayrılırız ne de Hatay'ı terk ederiz e, diyor. Tabii benim gibi pek çok insan, e, bunun benim gibi pek çok insan Hatay diye bir yer olmadığını biliyor. Aslında Hatay bir uydurma. Orada bir Antakya var, tarihi kent var, İskenderun var, Reyhan var vesaire. Aslında ana mesele Antakya. Antakya'yı gasp ettiler, adını yaptılar Hatay. Bir kere onu bilelim. Bu bir. Antakya merkezi de kazanabilmek için Defne Antakya diye ayırdılar. A K P yaptı bunu. Bunları bilin. Yani orada başka felaketler de var. Fakat e, asıl sorun e, şimdi Lütfü Bey'in Lütfü Bey'in durumu. Lütfü Bey Milliyetçi Hareket Partisi kökenli milliyetçi bir isim, bir hekim. E, onu bilelim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Onu da bilelim. Oradan C H P'ye transfer oldu ve iki dönem seçildi. Onu da bilelim. Yani Lütfü Bey siyasi yelpazemizde geniş bir alana oturmuş bir isim. Ve ben burada Hatay'da, tırnak içerisinde Antakya'da en sevilen isimim, seçimi ben alırım diyen ve bu güvenle davranan birisi. Diyor ki bunları yaparken biz hayatın gerçekleriyle uğraşırken kendi sanal dünyasında hezeyanlarıyla uğraşan insanları anlamak mümkün değil. Şimdi hayatın gerçeği ve hezeyan meselesine gelince hepimizin, benim de orada sevdiklerimiz, akrabalarımız, komşularımız, dostlarımız ya göçük altında kaldı, ya evini kaybetti, ya öldü, ya zor kurtuldu. İstanbul'a, yurdun başka yerlerine kapağı attı. Binlerce can orada öldü, halen göçük altında. Ve bunu dillendirmek için mücadele ederken kendi sanal dünyası diye tarif ettikleri yer neresi? O sanal dünya nasıl bir dünya? Ben çok merak ediyorum açıkçası. Biz sanal değiliz, işte burada insanlar var. Birlikte konuşuyoruz, birlikte düşünüyoruz, birlikte değerlendirme yapıyoruz. Birçok şeyi anlamaya ve anlatmaya çalışıyoruz. Sonuç itibariyle bildiğimiz nedir Lütfü Savaş Bey? Eğer kabul ederse söyleşiye ona bakacağız. Bir, bakın, bakın, bir, belediyenin konumu, ilçe ya da Büyükşehir Belediyesi'nin konumu ve sorumluluğu ne? İki, müteahhitin konumu ve sorumluluğu ne? Üç, yapı denetimin konumu ve sorumluluğu ne? Bunların üçünden oluşan bir suç şebekesi olduğu anlaşılıyor. Buna bir de merkezi hükümet şapkası var. Tüm Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne düşman kim? Hangi kuruluş, hangi ülke varsa onlarla işbirliği yapan diyor ee, burada e, Sayın Savaş. Yani Cumhuriyet Halk Partisi rozeti takıp Adalet ve Kalkınma Partisi dilini kullanmaya devam ediyor. Tekrar ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi rozeti takıp Adalet ve Kalkınma Partisi dili kullanmaya devam ediyor Sayın Lütfü Savaş. Bu olacak şey değil. Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman kim? Ya adamın evi yıkılmış. Niye Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman olsun? Ölmüş. Ya mesela Orhan Aydın bağıra bağıra evladını kaybetti orada. Şimdi halen bağırıyor. Sanal mı Orhan Aydın'ın acısı? Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman mı Orhan Aydın? Soruyorum. Soruyorum. Böyle soyut, böyle afaki, hamaset dolu yaklaşımlar Türkiye'ye de görev yapan kimseye de yakışmıyor. Bana kalırsa Lütfü Savaş'ın şunu yapması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gitmeli. Siz Millet İttifakı'nın lideri olarak özgürlük, demokratlık vesaire öneriyorsunuz diye Sayın Kılıçdaroğlu'na söylemeli ve demeli ki buyurun benim teftişimi yapın, istifamı da vereceğim gerekirse ne öneriyorsanız onu yapalım demeli. Ve milletvekilleri bunu yapmalı. Ya oradaki milletvekillerinin pek çoğunun akrabaları öldü. Pek çoğunun. Bir diğer mesele de bu Lütfü Savaş meselesi. Gelelim. Ee, tamam e, şey e, bunu anladık artık. Başka bir şeye gerek yok. Gelelim e, bir utanmazlık meselesine daha. Her zaman olduğu gibi e, pandemide de ardı ardına e, rezaletler yaşayan memleketimizde e, bir e, görüntü var ki Sağlık Bakanı'nın, yani insan ya arkadaş bu kadarına da pes diyor. Görelim o görüntüyü. Hakikaten insan bu kadarına da pes diyor. E, görüntüyü görüntüyü. Evet. Hayır. Sağlık Bakanı Ali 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 coştu. Ee, evet. Şimdi bakın. Buradaki kişi Sağlık Bakanı. Bu da kürsü. Şimdi Sağlık Bakanı'nı ben hiç bugüne kadar sakal bırakmış ve yorgun görmemiştim. Gördük. Bir ara Taner diye bunların bir bakanı vardı. Unuttum soyadını. Ee, o da böyle gömleğim kirlendi, öldük, bittik, bittik diyordu. Unuttum Taner'in adını. Taner Yıldız. Şimdi aynı şey başladı. Bunların hepsinde kirli sakal. Peki kirli sakalı kendi kendine vücut, vücudunda çıkıyor. Anladık da bu kürsü ne abi? Kürsü ne? Ya arkadaşlar, kürsü bulmak, kürsü getirmek, bu kadar acı içerisinde bir kürsüyü bakan gelecek diye bulmak neyin nesi? Hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi kafalar çalışmıyor? Hiç mi biraz ya biz ne yapıyoruz? Ülke ölmüş, göçük altında kalmış, herkes canını veriyor deyip Soruyorum. Hiç mi böyle bir akıl izan yok ya? İşte kirli sakal modası. Devam edelim. Şu videoya, az önceki videoya. Bakın Türkiye'de e, meseleler nasıl e, oluyor ve bu meseleler karşısında insanlar e, neyle karşı karşıya? Ben bir şey söylemiyorum. Video söyleyecek. Buyurun.
İşte bakalım şeyde de devam ediyor. Kamuoyunda da algı çok iyi şu an.
Da algı çok iyi diyor. Dinleyin.
İşte bakalım şeyde de devam ediyor. Kamuoyunda da algı çok iyi şu an.
kırk iki bin resmi ölü, belki bir bu kadar göçük altında. İnsanların ödü kopuyor Türkiye'nin dört bir tarafında. Bugün yine bir Fransız sismolog İstanbul'da yedi nokta altılık deprem bekliyorum diyor. Ve siz bütün bu sakallarınızdan kurduğunuz çadırlara, çektiğiniz drone'lu filmlere kadar tamamı tamamı algı çok iyi diye Elazığ depremin döneminde söylediğiniz sözlerle yeniden gündem oluyorsunuz. Mesele demek ki algı yönetimi. Bu da önümüze düşen, dün önümüze gelen e, ve düşündüren meselelerden birisi. Şimdi e, bir A K P'li kadın e, devlet nerede sorusuna devlet burada cevabı veriyor. Allah aşkına e, akıl, izan hepsi tamamen kaybolmuş. Kübra dört kardeş. A K P e, M K Y K üyesi diye biliyorum ben sanıyorum. Sen ve senin gibi hiçbir çocuğun ayakları çıplak kalmasın diye gece gündüz çalışmaya devam edecek canım Abdullah. Çünkü benim önce oğluma sonra sizlere sözüm var. Allah aşkına büyütelim. Bakın Abdullah'ın ayakları çıplak. Bu da kocası herhalde ya da ağabeyi. Devlet nerede diyen soran olursa gecenin bu saatinde Adıyaman'ın viran olmuş mahallelerinde yalın ayak gezen Abdullah'lara yetmeye gitti dersiniz diyor.
Ee, arkada e, güzel bir e, Volkswagen var, araç. Farları açık. Hanımefendinin ayağında çizmesi var, mantosu var. E, Abdullah'sa üzerinde giyecek hiçbir kıyafeti yok. Ayağı çıplak ve hanımefendi ona top kek veriyor, top kek. İşte algı dediğimiz şey, buna bakıp da ya gitmiş e, falan diyorsa birisi, e, ben ona hiçbir şey demem, diyemem, utanırım, utanırım.